Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün sizlere Bruno oynayacağım. Arkadaşlar bu sürekli bana denk geliyor. Ben Bruno aldıkça bu Mia'lar sürekli denk geliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. O yüzden de şimdi
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
ben hemen şeye gidiyorum.
Hepsini ez ve geç.
ADC bölümüne gidiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben suikastçı amblemiyle giriyorum. %6 ile giriyorum. Artı infazla giriyorum. Başlarken de normalde bazıları Q skill ile başlıyor. Ama ben W skillini açacağım. Çünkü kaçabilmek için, hani şey yapmak için önceden pozisyonumu aldım. Hızlıca geldim. Şöyle sadece psikolojik, bak hasar şu an atmıyoruz ama psikolojik olarak bir iki tane top vurduk ya. Hani ona bir rahatsızlık versin diye. Yani orada rahat bırakmamak amacıyla. Şimdi bak Bruno'yu anlatayım. Şöyle anlatayım. Videoları genellikle artık aslında böyle çeksem daha iyi olur. Çünkü kahraman hakkında bilgi vermem lazım. Kahramanın pasifi skill'e bastığınızda pasifi de çalışıyor. Çünkü kritik vuruyor. Bu şey Bruno kritik vurur yani. O yüzden de Vahşi Savaşçının öfkesiyle başlayacaksınız abi. Yani ilk item Vahşi Savaşçının öfkesini alın. Gerçek hasar vurmak için de arkasından bir bitmeyen savaş çıkmanız lazım ki bu Bruno yani gerçekten vursun. Orada şeyi gördüm. Şimdi solo girdiğim için kesinlikle ekip arkadaşlarınıza güvenmeyin abi. Burada hata yaptım. Biraz bekleyip ondan sonra vurmalıydım. Şimdi dediğim gibi ikinci skill'i kayma skill'i kaçmak için kullanabilirsiniz. Bir de kaçarken sersemletmek için kullanabilirsiniz. Ben de şöyle bir dürtüyorum. Şimdi infazım var. İnfazım bak gücünü göreceğiniz. Vurdum, infazı bastım, çıktım. Olay bu. Arkadaşa güvenmedim. O arkadaş bak ben girdim ama o girmedi. O yüzden eğer bir şey yapacaksanız size şunu söyleyeyim. Yani kimseye güvenmeyin abi. Özellikle sola giriyorsanız ya işte şimdi o girer, ben şey yapmam. Ha, benim ölmemi engeller, tanklar şöyle yapar, böyle yapar. Düşünmeyin. Solo oynuyorsanız kesinlikle düşünmeyin. Yani senin için o kuleye girmez, tanklamaz yani. Şimdi
Takımın kaplumbağayı katletti.
benim ayakkabı bitti.
Ayakkabı bitti. Direkt kritiği çıkıyorum abi. Ama ölmek de istemiyorum. Ayakkabı bitti ama direkt kritiği çıkacağım. Şimdi yerimde hiç durmuyorum. Çünkü <clears throat> Selena'nın geldiğini görmüştüm. O stun atmak için şey yapacak. Hani beni tutturmaya çalışacak. Çünkü Selena oynadığımdan biliyorum. Gördüğünüz gibi. Gel. Gel gel gel. Gelirsen keserim seni. Hoppa. Şuradan asist alabilir miyim? Zınk zınk. Tamam güzel. Asist de abi, asist demeyin. Bakın ben Q'ya bastığımda topları kullanabiliyorum abi. Şuradan hemen kuleden altınları alayım. Hızlıca. Şimdi Roger'ın şeyini almış oldu. Abi benim canım azaldı. Hiç gerek yok. Ben şimdi bir base atayım buradan. Ben kaçar giderim. Umarım Mia sen de aynı şekilde yaparsın. Canını doldurursun. Yoksa seni orada ezerler.
Düşman katledildi.
Gördüm, geliyorum da sen orada bir base atsaydın be gülüm ya.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte bu kişisel hata abi. Şöyle bir ulti aralarına basabilir miyim? Ulti'de şu var. Ultiyi bastığınız zaman toplar bu hepsinin arasında hani ilk kişiye hasar veriyor, bir de aradan sekince hasar veriyor. Bak attım. Top herkesin arasında sekiyor. Vuruyor. Burayı Roger'a hazırladım. Umarım toplar.
Kadar. Düşman katledildi. 2'de 2.
Ben gire... Hop. Şimdi W'ye attım bak, sersemlettim. Gördünüz mü? Şöyle birkaç saniye sersemledi. W ile hem kaçtım hem onu sersemlettim yani. Roger'ı kesemezsin ya. Roger kan şey almış. Kurdun dişine kan değmiş bir kere yani.
Bir kuleyi yıktın.
Şeyi var. Kaplumbağa buff'ı var. Red'i var. Mavisi var. Her şeyi var adamın. Sen o adamı kesebilir misin? Bir de üstüne kill almış kaç tane. Ya açıkçası söylemek gerekirse ya böyle çift ADC oynanmaz abi. Hop, beni nasıl gördü ya?
Takımın bir kule yıktı.
Neyse. Şimdi kaçıyoruz abi. Hızlıca. Manam yok çünkü abi. Orada durmanın da bir manası yok. <laughs> Benim mana bitmiş. Oradan durmanın da bir manası yok yani. Bir anlamı yok. Şimdi sadece bir ulti atmak istiyorum abi. Kalabalık ya. O kalabalığın içine bir ultiyi sallamak istiyorum. O zaman güzel hasar veriyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir de itemimi bir dakika attım ultiyi. Onlar şimdi kendi aralarında bir gitsin gelsin. Bir dakika. Bir dakika yardım edeceğim. Vurdum. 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 Aldım. Çok güzel. Gelirse keseriz.
2-0-3 gidiyorum bak, gördünüz mü? 3600'de 4K'da farmım var. Gerçekten iyi pozisyon kaplumbağaya vuruyorum ama dur adamlara vurayım.
Katletti. Buraya kadar.
Ulan be. Canı gördünüz mü? Kaçabilecek miyim?
Bir kule yıktı.
Kaçamadım. Kaçamadım. Ama orayı toplarlar. Neyse bak kaçamadım ama tamam mı?
Düşman katledildi.
Önemli değil.
2'de 2.
Tamam, bizim çocuklar topladı zaten. Topladılar, aldılar orayı. Şimdi bak.
Düşman katledildi.
Kritiği çıktım. Arkasından bir bitmeyen savaş çıkıyorum abi. %6 ve infazla neden girdiğimi söyleyeyim. Koridorumda üstünlük sağlamak için. Koridorda yıkılmak için şey değil yani. Hani erken oyunda düşmek istemedim yani. Bruno böyle. Bruno şuradan yandan yandan vuracağım ona. Ulan be! Selena'nın stun'ına nasıl kafa atılır? İşte böyle atılır. Bir de tam kulenin içinde kaldık ya. Ulan ya. Gittik gittik Selena'nın stun'ına kafa attık ya. <laughs> Neyse bak önemli değil ama buna mesela şey de alınabilir.
Takımın bir kule yıktı.
Karşıda mesela Badang var, şey var ya, Aulus var. Ben mesela hani bu el tercih etmeyeceğim de ama alınabilir yani. Doğa rüzgarı. Özellikle bu şey için. Gördünüz mü? Bir tane vurdum, bir de ultiyi bastım, zaten öldü yani. Bu ilk skill'ini vuruyorsunuz abi. Bakın top büyüyor. Bu topu böyle sürekli sektirebiliyorsunuz. Arda arda bak. Geldikçe atıyorsunuz. Böyle zınk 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 atıyorsunuz. Güzel hasar veriyor yani. Yani bir enerji topu falan diyorlar yani. İşte ultisiyle de aralarında sekiyor yani. Ama kritik vuruyor bakın. Hani bastığınızda kritiği çakıyor yani. O yüzden Vahşi Savaşçı'nın öfkesi bunun temel şeyi. Bir tane de mesela şey alırsınız. Ben bitmeyen savaş çıkıyorum ki direkt hasar vurabileyim. Buna bir tane de şey alırsak söyleyiverin şunu. Bitmeyen savaş gerçek hasarla beraber acayip bir şey vurmuş olursunuz yani. Karşıya hasar vermiş olursunuz. Konum ve pozisyon çok önemli. Mia olacağını önümüzde bak bir tank olsa ben kaçtım. Çünkü adam direkt bana fokuslayacak. Çünkü ADC'lerin canı az. Doğru pozisyon, doğru yer. Adam şimdi Valentina'ya vurmuyor. Direkt bana vuruyor yani. Bana fokus. Otomatikman kaçıyorum yani. Ne oluyor? Kill bende kalmasa da asisti bende kalmış oluyor. Bir kere öldük. Kaç kaç gidiyoruz biz? 3-2-5 gidiyoruz mesela. Mia'ya bakar mısınız? 0-2 gidiyor yani.
Ya o kadar da yani bak fightlarda da yok ha. Bak TF'lerin içinde yok bu arkadaş. Kuleler yıkılmış, her şey bitmiş yani. Daha sen yani ne arıyorsun, ne istiyorsun yani? Anladın mı demek istediğimi? Neredesin yani? Şöyle bir ultiyi attım içlerine.
Düşman katledildi.
Kesersin. Ama ben oraya giremem. Giremem oraya.
Takım arkadaşın katledildi.
İnfazı bastım da giremem abi çünkü minyonlar da var. Çok acele ettik yani oraya. Hani acele ettik yani. Etmeseydik de iyiydi yani. Ben niçin attım ultiyi? Canları azalır, girmezler buraya diye. Dur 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 dur. Vurdum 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 vurdum.
Ezip geçti.
Vurdum. Onu da keseriz. Bir dakika. Bir tane daha.
Bir düşmanı katlettin.
Zınk. Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel güzel. Şimdi bak. Kaç kaç. Lan kaç, nereye atladın, adamın önüne atladın.
Buraya kadar.
Neyse ben bakıyorum 4-2-7 gidiyorum abi. Böyle abi yani bu şekilde Hero'nun pasifini bileceksiniz yani. Skill kullandıkça kritik vuruyor yani. Vahşi Savaşçının öfkesiyle ilk aldığınız bu şeyle, itemle zaten kritiğinizi arttırıyorsunuz. Kırmızı fantomla hem saldırı hızı kazanıyorsunuz hem de kritiğinizi artık maksimum seviyeye çıkarmış oluyorsunuz. Bakayım şöyle ultiyi attım kaçtım. Şimdi onda boşu boşuna şeye gerek yok. Hop. O Selena'nın stun'ını yemeyelim. Bir dakika. Hop. Kaçtım. Ama gel. Vururum sana. İki tane vurdum. Zaten canı azaldı. Roger onu ya da şey keser.
Düşman katledildi.
Bana W attı ya, beni geri ittirdi.
Düşman katledildi.
Ben üstüne gidemedim.
Kuleniz yıkıldı.
Ama o Aulus'u keseriz. Bir dakika. Şimdi Roger benim canım çok. Girme. Kanka girme. Girme çünkü bak senin canın az. Kanka kaç oradan. Kaç oradan. Ben vuracağım, sen yandan vur.
Düşman katledildi. Seri katil.
Tamam. Eğer kulenin o tarafa geçmese ölecek yani. Onun canı azdı yani. Şimdi ben bak item çıkılışı bu şekilde abi. Vahşi Savaşçının öfkesi, bitmeyen savaş, bir tane kırmızı fantom. Bunun arkasına bir tane zırh delme alabilirsiniz abi.
Düşman seri katile bağladı.
Canavar avcısı da alabilirsiniz. Karşısı tanki ise. Bak mesela burada benim normalde doğa rüzgarı mesela almam lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama ben öndeyiz diye yani takım hani böyle hard, karşıdaki böyle hard oynamıyor. Şuradan bir vuruş, bir daha vuruş aldım.
Kana susamış.
Bunu da aldım. Bunu da bir dakika kaçtım.
Düşman katledildi.
Ulan be. Çıktığım cana bak, adam var ya. Dur, Franco geliyor. Şuradan şuraya saklanayım. Ulan be. Kaçtığım cana bak.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Kanka ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Adamlar şeye girecek. Lord'a girecek.
Eğer oyalarsanız ben şeyi alırım. Lord'u alırım. Yeter ki takımı oyalayın. Karşıyı oyalayın. Gelişmiş Lord. Dakika 12 Lord'u. Eğer ölmezseniz ben bunu alırım. Bir dakika şuraya geçeyim, beni görmesinler. Lord da beni görürlerse sıkıntı. Ya sen destek versen Valentina, ben bunu keserim tek başıma. Hadi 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 hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ulan Lord, vicdansız Lord.
Takımın lordu katletti.
Ulan var ya. Ulan arkadaş ya.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi, Lord'u kestik. Bak şimdi. Yapacağımız tek şey var.
Düşman katledildi.
Tamam mı? Yukarıyı gösteriyorum.
2'de 2.
Bak inşallah Roger sen yukarı gitsen, Valentina da midden ise ben aşağıya gideyim abi. Bak yukarıyı gösterdim size bak. Eşit etmemiz lazım. Roger girme kanka. Roger girme kanka, girme. Bak Lord'u iteceğiz. Yukarıdan itsenize. Ya işte şuna oyunu iyi okuyun. Eğer yukarıdan da itmiş olsaydık. Tamam mı? Bu oyun harbiden 10 numara 5 yıldız burada sonlanırdı. Ama aması var. Sonlanamaz. Şuradan şuna bir vurayım.
Bir kuleyi yıktın.
Tamam, burayı yıktım ben. Burayı yıktım. Adamlar Lord'u tuttu. Oğlum bu ne ya?
Buraya kadar. Seri katil.
Tebrik ederim ya. Orada tuttu yani stan tam böyle koşu yoluna attı. Beni yakaladı yani. Oynadı yani. Şimdi
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
biter mi oyun? Hadi.
Buraya kadar.
3'te 3.
3'te 3.
Onu kesemezsin. Canı az, canı az.
Buraya kadar.
Canı az. Bir de kulelerin arasında kuleler de vurur ona. Evet. Mia kardeşimiz herkes öldükten sonra tek başına gidiyor. Kahraman. Kaç kaç gidiyor bu Mia ya? 0-3 gidiyor adam.
Takımın bir kule yıktı.
Biz 6-3-9 gidiyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
Yani işte öyle de ADC oynanmaz yani. Görün abi yani. Anladınız mı? ADC o şekilde oynanmaz yani. Halbuki sen gelse mesela şey yapsa, hani oradan bir iki tane kill alsa bu kadar bak şimdi gidecek, ölecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölecek, ölecek, ölecek. O kadar kişinin arasına girilmez. O şekilde girilmez.
Düşman 2'de 2 attı.
Adamlar 5 kişi zaten oraya. Sen 5'ini de kesebileceğine inanıyor musun? Yani o kadar inançla giriyorsun yani.
Şimdi bir dakika, Akdeniz çıktı. Dur, dur şunu alayım. Akdeniz de var ya. Dur şu Akdeniz'i de alayım. Abi itemlerime bakın. Zırh delmeye çıkmışım. Öndeyim ya. Bir tane de şey çıkıyorum. Ölümsüzlük. Şimdi bakın ona zınk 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 nasıl vuruyorum ama. Hop sen de gel. Sen de gel. Hepiniz gelin. Şöyle geçeceğim ona da. Dur. Şu tamam, şu minyonları alalım, oyun bitsin. Kesersiniz, kesersiniz. Oyun böyle yani bak. Ha, tamam, Nathan da gitti. Sadece Franco kaldı. Bu oyun bitti. Yani demek istediğim iyi bunda ADC'lerde pozisyonu çok iyi almak gerekiyor abi. Gerçekten iyi pozisyon almak gerekiyor. Bir de solo oynuyorsunuz. Tek başınıza oynuyorsunuz. Sizi kimse desteklemez abi. Korumaz yani. Siz o yüzden böyle birilerinin arkasına, birilerinin yanına kaçmak zorundasınız yani. Kaçın abi, sığının yani. Anladın mı? Önde birileri dursun yani. Sürekli önünüzde birilerinin durması gerekir yani. Bizde zaten şey güzel oynamış. Tebrik ederim. Valentina güzel oynamış. Roger güzel oynadı. Zaten maçı üçümüz taşımışız. Leomord da güzel oynadı ya. Önde bayağı tankladı yani, şey yaptı. Ama Mia'yı gördünüz yani. Hiçbir faktörü olmadı yani. Hiçbir faktörü olmadı yani. Düşünün. Ya şuna 7 deniz çıkıyor ya adam. Düşün yani. 7 deniz çıkacağına bari şey kırmızı fantomu bitirseymiş daha fazla bir yararı olurmuş. Ya da bir umutsuzluk patlatsaymış daha fazla şey olurmuş yani. Yararı faydası olurmuş yani. Hadi o da olmadı, canavar avcısı vur yani. <laughs> Neyse, kısadan ise oyun böyleydi abi. Buraya kadar izlediyseniz bana destek olursanız, yorum yaparsanız, abone olup like atarsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.